Hiç kimse insanın yüzünü rüzgar kadar tatlı okşayamaz.
Hiç deneme diyorsun yani.
Yo. Bak bu fena değil sanki. Ya Ali. Ben seni bugün hiç gülümsetemiyorum ama. Hala mı kıskançlık meselesi?
Değil. Yani belki de bir tür kıskançlık. Sen karar ver.
Bu ne? Bana yüzük mü aldın? Bana yüzük aldın.
Ben seninle yaşlanmak istiyorum Cihan.
<laughs> Ali, ama biz daha büyümedik. Yani ben daha 18 yaşına bile basmadım.
Ama ben büyüdüm Cihan. Ben büyüdüm. Sen o ballı kayalarda düştüğünde ben bir an seni kaybettiğimi sanınca yani her şey gözümün önünde netleşti. Evet biliyorum. Belki birbirimize söz vermek için çok erken. Ama bil istedim. Senin için nasıl düşündüğümü, ne hissettiğimi bil istedim.